Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne kadar bilgili olduğumuza bakacağız. Bakalım ne kadar fazla Minecraft bilgimiz varmış. Video başladığım an niye iki cümle arda arda söyledim? Aynı cümle boş ver, başlayalım. Evet, videomuza başlamadan önce arkadaşlar bu videoyu Soru Avı kanalından aldık. Ve o kanala da açıklamada ulaşıp abone olabilirsiniz. O kanalda böyle çok güzel sorular var. İşte ne bileyim Minecraft'la ilgili ya da başka şeylerle ilgili sorular var. Beyler hazır mıyız? Adem ve Ahmet.
Hazırız.
Ne oluyor?
Hazır.
Tam anlayamadım. Hazır mıyız?
Hazırız dedik lan.
Hazırız kaptan.
<laughs> Tamam, başlıyorum o zaman. Haydi bakalım en çok kimin Minecraft bilgisi varmış arkadaşlar. Başlayalım. Bir doğru 10 puanmış. Tamam, bakalım kaç puan alacağız. 38 soru varmış arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım, let's go. Haydi bakalım. Pistonlar kaç adet blok ittirebilir? Beyler ben buna
12.
12.
8 diyorum.
12.
Ahmet.
12. Dedim ya 12.
Harbi mi? Sesin gelmedi. Tamam, ikiniz de 12 dediniz.
Evet.
Lan!
Yes. Ben bilirim oğlum, pistoncuyum ben.
Ben de
Piston
Abi adam
pistoncu.
aşağı.
bildi ya arkadaşlar. Herkes bu arada beyler kaç soru bildiğini yazsın bir kenara. En sonda kimin en fazla puanı olduğuna bakacağız. Hadi bakalım.
Tamam.
<clears throat> Minecraft'ın yapımcısının ismi Notch.
Notch.
Ahmet var.
Not.
Ahmet var.
Ahmet.
<laughs>
Abi ben yaptım oğlum tabii lan.
Ahmet yaptı. Evet.
Tamam 2 oldu benim.
Oğlum ne güzel videoymuş ya valla. Arkadaşlar şuna bakın, şu videonun güzelliğine bakın. Minecraft hangi yıl çıkmıştır?
2011.
2010.
2011.
Şaka şaka.
2011.
2011.
<laughs> Ben nasıl seriyim ya?
Abi Ahmet bilmiyordu mesela. Ahmet bilmeden şu an soruyu bildi.
<laughs> Yok ama ben 2011 derdim ya.
Ya sen bence 2013 derdin.
Yok 2011.
Ya ben bilmeseydim 2013 derdim bu arada. Neyse, 2 doğrum var benim. Bu yaratığın
Enderman.
Enderman.
ismi nedir? Creeper.
Enderman.
<laughs>
Creeper Pis
<laughs>
Enderman.
Creeper hadi be.
Piglin var. Enderman tabii.
Beyler 4 soru bildim ha.
Ya yürü git. Doğruyu söyle.
Ben 4 soru buldum.
Lan 4 soru lan zaten şu ana kadar 4 çıktı. Kolay sorular ya. Ez.
Ben 3 bildim. Bununla birlikte mi 4 olacak? Bakacağız. Minecraft'ta kaç adet mod bulunur? Nasıl ya?
Ne?
Aa tamam.
<laughs>
Bak normal Java var.
3.
Bedrock var.
Tamam tamam.
4 tane, 4 tane.
Realizm var. Bir de şöyle 3D bir mod vardı galiba. Ben de 4 diyorum.
Ben 5 diyorum.
Ya o modu söylemiyor.
Ahmet hangi modu söylüyor lan?
5.
Spectator, yaratıcılık, Survivor, sonra
He.
Ha,
Adventure.
4 4.
iyi ya tamam. C, C.
Arkadaşlar yaratıcılık modu, hayatta kalma modu, izleyici modu ve macera modu olarak 4 mod var. Evet doğru. Lan!
Ha?
<laughs> Ne?
Lan Adem!
Beyler Dungeons'ı soruyormuş galiba.
Ya abi.
Dungeons, Bedrock, Java.
Ya öyle değil.
Ya yere git, öyle değil diyor ya. Abi.
Üçümüz de yanlış bildik beyler.
Bana ne, bana ne kardeşim, ben doğru sayarım bunu.
3 lan sen 4 dedin.
Tam 4.
Tamam sen 4'sün değil mi? Ben 3'üm.
Ben de 4'üm.
Tamam. Minecraft'ta yaratıklara verilen genel isim nedir?
Mob.
Tamam.
Moblar.
Tamam ben buldum. Ben A şıkkı diyorum.
Ben de aşkı. 5 doğru.
A şıkkı 4 oldu. Nether portalı için gerekli olan blok hangisidir?
14. Obsidian.
Evet, ne kadar zor bir soru.
Az.
Taş mı desek? Obsidian arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Tamam.
Acaba.
Kaç oldum? 5. 5 oldum ben. 5.
6 oldum.
Minecraft'ta
Vardı.
Emirhan'dan hep bir tık üstteyim ya.
görmek en zor olan Yaratık hangisidir?
C.
Abi
Herobrine yaratık olmadığı için cadı.
C sıkkı diyorum.
Ya yürü git ya.
Herobrine yaratık bu arada. Ne, insan mı?
Herobrine göremezsin ki.
Herobrine
Hayır.
Herobrine yarı.
insan mı?
Herobrine göremezsin. Herobrine gerçek değil.
Lan gerçek Herobrine.
Herobrine gerçek değil ki. Herobrine gerçek değil ki.
Ya yürü git.
Herobrine her zaman gerçektir.
Gerçek oğlum gerçek.
İçimizde bir yerde oğlum o. Minecraft kaç adet satılmıştır?
Oho.
Oo. Şey
200.
Ben 200 milyon diyorum.
diyeyim mi? 200 çok böyle sallamasyon bir rakam gibi geldi. Var ya, 155 diyorum.
Ben 200 milyon diyorum.
Ve direkt kardeşim 155 çıkacak.
200 200.
İzleyin ve şartlar eşitlenecek. Hadi eyvallah. Ve 200 milyon çıktı.
<laughs> İnahi.
Allah Allah. O en çok satılan oyun lan bu.
Artı 200 değil.
Oğlum ne biliyorsun? Ha 155 ha 200 yani. Yani ay, ikisi de aynı. Ben 6 mıyım? Siz 7 misiniz? Yo, ben 5'im.
Biz 7'yiz.
Ben 8'im.
Sen 5'sin.
Ya sen nasıl 8'sin Allah aşkına, sallama ya.
Ya yürü git lan. Ya yürü git.
8 7
Zahmetli
7.
7 7 7.
aynısınız. Minecraft'ta müzik çalmaya yarayan blok hangisidir?
Nota bloğu.
Aa, miselyum, miselyum.
Jukebox.
B.
B, ben de jukebox diyorum.
B.
Jukebox müzik su.
B.
B, tamam, çok iyi. Hangisi tavukları beslemek için kullanılabilir?
Buğday.
Kavun tohumu, havuç, buğday tohumu. Tamam, ben C diyorum ben de.
C.
Buğday tohumu.
Ben de C diyorum. Hop 9 oldum.
9 olduğuna ben...
Lan kavunmuş. Şaka şaka.
Lan ne kavunu? Minecraft'ta daha fazla zıplamak için içmemiz gereken iksir hangisidir?
<laughs>
Sıçrama iksiri.
Çubukluk. A.
Sıçrama.
Sıçrama. Bak, bazı sorular çok kolay, bazıları çok zor arkadaşlar. Ben kaç tane bildim? Ben bununla kaç bildim lan? End'e gitmek için ne gereklidir? End'e gitmek için, Allah bir dakika. End'e gitmek için.
Oğlum bir de hepsi.
Ender Pearl.
Oğlum Ender
B.
Ender Pearl bu arada.
Pearl de, gerçi Ender Pearl dolaylı yoldan gerekiyor. Çünkü arkadaşlar Ender incisini Blaze çubuklarıyla, Blaze tozuyla birleştirip End gözüne çeviriyoruz. Ve öyle yolumuzu buluyoruz.
B.
Evet, Ender Pearl B. Doğru. Cadı ve onların kulübeleri nerede görülebilir? Beyler.
Bataklı.
Kapaklık.
Arka planı kaldırsaymış keşke ya.
Bir taklık.
Oradan belli oluyor çünkü.
Bir taklık. Harbi belli oluyor da olsun.
Değil mi?
Hafif bir kopya vermişler. Bataklık süper. Hangisi gerçek Minecraft'ta yoktur? Hangisi gerçek Minecraft'ta?
Adem kaçsın lan?
Zürafa. Senle aynı gidiyorum Mehmet.
Beyler zürafa var bu arada.
Adem ben de seninle aynı gidiyorum diye şey yapmadım, saymadım.
Sakin.
Lan oğlum.
Oo, ikisi de birbiriyle aynı puanda olduğu için ikisi de saymamış kaç doğru olduğunu. Bravo. Vallahi bravo.
İyi. Sen kaçtasın Emirhan?
Emirhan'dan 3 yüksektik ama.
Evet.
Vallahi ben kaçımdır ya. Ben de sizden 3 düşeyim işte, öyle hesaplayın.
<laughs>
Tamam o zaman biz 10 11'iz.
Abi vallahi bilmiyorum da hangisi yok? Zürafa yok abi. Bizde zürafa var bu arada.
Zürafa.
Biz modlu oynadığımız için bizde İtalyan brain rotlar da var.
Yo.
Hayvanlar da var. Her şey var.
Biraz zürafa yok ki bizim modda.
Abi yok mu? Fil
Ya
Yok.
vardı.
çaktırma var ya oğlum.
Fil vardı la bizde. Harbi doğru.
Harbiden fil aynı şey bence.
Kitap yapmak için hangisi gerekli? Kağıt ve kalem. Kağıt, kağıt ve deri.
<laughs> Kale.
Tamam. <laughs> Kağıt ve kalem.
A.
A diyorum.
Ben de E diyorum. E. A, ata, ata O.
E mi? E dedi. E dedi.
Kaplumbağaların yavrulması için ne gereklidir? Oo kardeş.
Çok kolay yosun.
Deniz çimi. Lan deniz çimi.
Oğlum.
Neyse.
Pardon deniz mi?
Sen bilirsin.
Deniz mi?
Tamam, ben de A diyorum.
Deniz mi?
Deniz mi diyorum.
Hayır Adem yosun dedin.
A A A sus konuşma.
Yosun dedin.
A.
Adem.
Hayır hayır yosun dedi Adem.
Adem yosun dedi. Evet Ahmet sen birincisin şu anda.
Hayır ya yok öyle bir şey.
Wow.
Tamam
Hayır.
He.
neyse siz eşit olun. Ben de sizinle eşitim, tamam mı? Hadi eyvallah.
Hayır hayır.
Tamam.
<laughs> Beyler birinciyim. Birincilik de çok güzel.
Hangisi büyücü masasında yapılır? Ne? Hangisi büyücü masasında
Ne?
Ne?
yapılır?
<laughs> Ne? Ne?
Yapılmaz olacaktı sanırım. Büyü masası?
Aynen, büyü masasında hangisi kullanılmaz gibi. Çünkü obsidyen kullanılıyor, elmas kullanılıyor, tahta kullanılmıyor.
Aynen.
Tahta diyorum.
Aynen.
C.
Ben de tahta diyorum.
Evet. Ne?
He?
<laughs>
Hangisi büyücü masasında yapılır? Elmas gerekli değil mi?
Hayır bak büyücü masasında diyor.
Anlamadım.
Yani masasının içinde kitap büyü yaparken nasıl?
Bir dakika, beynim.
Bu soruyu atlayalım.
Bu soru yanlış bir soru arkadaşlar.
Bu soruyu
Birazcık yanlış bir soru.
<laughs>
Tamam. Lavın patlama direnci nedir? Oha!
Ne?
Oo ne? Beyler bunu hepimiz sallayacağız galiba.
<laughs>
90.
Patlama direnci.
Ben biliyorum 90.
Ben 100 diyorum.
Ben 90 diyorum.
90.
Güzelliği çok absürt geldi.
Adem baktın değil mi? Yemin et bakmadığına.
Vallahi bakmadım, biliyorum oğlum.
Emin misin?
Ya nereden biliyorsun abi?
Eminim. Ya bilirim ben.
Abi ben de 90 diyeyim de arkadaşlar.
Bizim ölçtün.
Ben de 90 diyorum.
Sudan
Belki ne olur ne olmaz. Şimdi bir yanlış bilirsem baya fark açılıyor. En azından farkımız stabil kalsın. Stabil rank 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 rank.
patlama direnci sudan daha az olması lazım.
90 mı? He baya ben biliyorum.
<laughs> Ne kandır?
Ya keşke 100 deseydim arkadaşlar ya. Vallahi hislerime güvenmeliydim.
Enayi.
Neyse beyler, bu soruyu doğru bilmiş kabul ediyorum ben kendim için.
Enayi. Hayır. Hayır, yok öyle bir şey.
Hayır hayır hayır.
Tamam lan.
Yok öyle bir şey.
Allah, onlar arkadan avlarlar. Örümcek ağlarını toplamak için ne gereklidir? Balta. <laughs> Tamam, son
Makas.
Ben de makas diyorum.
saniye söyleyelim. Beyler kılıç. Mal mısınız, ne makası?
A şıkkı.
Makas makas.
Lan!
Toplamak diyor, toplamak. Kazmak değil.
Nasıl ya?
Enayi. Örümcek ağını toplamak. Örümcek ağını almak.
Ya makasla direkt şey yapabiliyor musun?
Evet.
Kırmadan sağ tıkla mı alınıyor?
Hı. Yok, sol tıkla.
Ya. Abi kılıçla da alınıyor.
Ya kılıçla ipi geliyor onun, ipi ipi.
He. Kılıçla ipe dönüşüyor. Makasla direkt böyle mi alınıyor?
Evet.
Evet.
Oğlum bilmiyor muydun?
Hayır valla.
Evet.
Lan oha sen nasıl
Ya sen nasıl
Oo.
Minecraft oyuncusun?
Minecraft oyuncusun ya? Defol git ya.
Oha.
Aynen dedik.
Abi 4 fark oluştu. Ben çok noob kaldım ya. Evet.
Hala birinciyim he.
Arkadaşlar bu arada baya kültürleniyoruz.
Ender Dragon.
Baya baya kültürleniyoruz. Evet, ejderha. <laughs> Ayı var, aslan var.
Ejderha.
Minecraft kültürü.
Vallahi arkadaşlar çok bilgili bir video.
A diyorum.
Tamam, ben de ejderha A diyorum. Tamam, bu basit. Hangisi köyde
Tamam.
Adem söylemedi cevabını.
bulunmaz? Oo, hangisi köyde bulunmaz?
Polis köylü.
Polis köylü. Polisin yerine çünkü arkadaşlar golem var, demir golem.
Polis köylü.
O polis görevi görüyor bir nevi. Tamam, çok iyi. Papağanı evcilleştirmek için ne gereklidir? Tohum.
Tohum.
Tohimişko.
Hepiniz benden çaldınız. Bu arada ekmekle evcilleştiriliyor. Bilmeyen varsa B.
Aynen, ekmekle. Ekmeği hatta ıslatıyorsun böyle daha kolay yesin diye, değil mi?
<laughs>
<laughs> Kar golemi için hangisi gereklidir? Buz, havuç, balkabağı.
Emirhan gereklidir.
Evet.
Cevap Emirhan.
CTN gerekli arkadaşlar. Yani bil kabağı.
C.
Çok iyi.
Bir kabağı dedi.
Hangisi bir büyü değildir? Hangisi bir büyü değildir?
Lan öfke.
Öfke.
Öfke mi bir büyü değildir? Tüy düşüşü var, verimlilik var.
Aha.
Oğlum öfke büyü.
Ya.
Ama verimlilik büyüsü var.
Ben zaten öfkeleniyorum.
Kitaptaki büyüden bahsediyor, iksirden mi?
Öfke değil. Yok.
Hayır, kitaptaki büyüden bahsediyor.
Öfke yok mu? Rage. Rage büyüsü. Rage.
Oğlum bir de öfke iskiri de yok.
Yok. İkisi de yok. İkisi de yok.
İskiri mi?
<laughs>
Öfke iskiri mi yok?
İkisi de yok.
Oğlum ikisi de yok ki. Verimlilik bir büyü değil, bir şey. Yok, verimlilik bir büyü.
Öfke de.
Tüy düştü bir iksir.
Evet. Hızlı kazma.
Öfke.
Hayır iksir değil. Aa iksir.
Tüy. Aa, tüy düşsü büyüsü de var gerçi.
Aa ama değil de.
Verimlilik. Aa, tamam öfke ya.
He, ya abi. Ama öfke ne işe yarıyor ki?
Öfke ya babu. Öfke yok ki.
Ha.
Direkt öfke diye bir şey yok. Bu yaratığın ismi nedir? Ahmet.
Gaz.
Köpek.
Ha, gaz.
Köp. Balçık. Balçık.
Gaz. Ya bazıları çok kolaydı arkadaşlar.
Ye.
Ama mesela hiç Minecraft oynamayan birisi bence bunun ne olduğunu bilemez ya. Hani şuna bakın.
Bence bilir.
Gaz.
Enderman'i görmüştür. Balçığı da böyle çık balçık falan.
He, belki olabilir.
Gaz. Gaz hayalet ismine geliyor.
Piglinler nasıl saldırır? Sandık görünce, vurulunca, gece olunca. Tamam beyler, son saniye cevap veriyoruz.
Vurulunca. <chuckles>
Vurulunca.
Neyse, ben de vurulunca diyorum. Bayağı son saniye cevap verdik. Ya sandık görünce lan ne?
Ne?
Ya yok öyle bir şey.
Lan vurulunca saldırmıyor mu şimdi Piglin?
Yanlış yanlış bu.
Bir dakika. Bir araştıralım.
Bir dakika. Vurulunca da saldırmaz.
Nasıl saldırmaz?
Piglin.
Sandık görünce de saldırmaz. Gece onda da saldırmaz. Seni görünce saldırır. Ama sen sandık açarsan yanlarında öyle saldırır. Onu demeye çalışmış ama diyememiş.
Ama vurulunca da saldırıyorlar.
Sandık açarsan yanında.
Neyse.
Tamam, vurulunca zaten saldırıyorlar.
Ama mesela altın
Bu soruyu geçelim.
Her canlı saldırıyor.
Bu soruyu da geçelim.
İptal.
Tamam.
Minecraft iskeletin kaç canı vardır?
20 20
20. Ahmet kaç sence Ahmet?
10 diyorum lan. Canım istediği şey. 15 15 15 diyorum.
Oğlum bu arada 10'da la 10 ki.
Aa kalp mi? Kalp mi?
Ben 10 diyorum. Ne diyorsunuz?
Ben de 10 diyorum abi kalp de.
20 mi 10 mu?
10. Şaka şaka 20 20.
Adem 20 dedi. 10 ya bu arada, 10 kalp.
Ay 20 20.
Allah belanı. Ahmet senle biz 10 dedik.
Hayır geç söyledi. Ahmet geç söyledi.
Hayır ben sonradan 20 dedim.
Ahmet senle. Alakası yok.
Hayır git ya.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Defol git.
Hayır hayır hayır.
Creeper nasıl oluştu? Tamam ben biliyorum.
Kod,
Kod
Tamam.
ben de biliyorum.
hatası.
Ben de biliyorum.
Ya Adem söyleme de böyle kritik soruları. <laughs> En sonda ve beyler söyleyin, kod hatası.
Aa,
A mı?
B.
aa.
Aptal Ahmet.
Lan nasıl?
A dedi. A dedi, soruya bak.
Abi domuzu yaparken yanlışlıkla oradan olmuyor mu?
Gerizekalı.
İşte kod hatası oluyor.
Alıntı kod hatası işte, kod mal ya.
Alıntı değil mi o?
La alıntı ne? Domuzdan mı alıntı yapmış Creeper'ı? Sen nasıl manyaksın?
Evet. Ya
<laughs>
Ya manyak ya. Zümrüt nerede bölünür?
Adem birinci ha.
Bakalım. Bak söylemeyin. Söylemeyin. Tamam ben buldum. Son saniye söylüyoruz.
Çölde.
Ben de.
Ve evet bakalım bakalım bakalım. Beyler söyleyin.
C C C C C C.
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 Aptal B dedi. Ahmet sen
B dedi. Salak salak.
Hayır.
beyni olmayan.
Oğlum orman tapınaklarında bulunmuyor mu?
Oğlum orman diyor direkt. Tapınağı eklememiş ki. Bak burada çöl demiyor.
Ha.
Salak.
Çöl tapınağı diyor.
Allah ne?
Allah senin be,
Hala
<laughs>
okuma.
geçemedin ha.
Okuma ve anlama %0. Neyse. Zombi köylü nasıl iyileşir? Tamam. Bunu da en sonda söylüyoruz beyler.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizce zombi köylü nasıl iyileşir? Başta yavaşlık mı atıyorduk Ahmet, Adem?
A, a, ya
Yok, zayıflık.
Yavaşlık atıyorsun sonra altı elma yediriyorsun.
yo, zayıflık.
Zayıflık atıyoruz bu arada.
Yavaşlık, yavaşlık, zayıflık.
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 Oğlum bak Minecraft'a girer yaparım he.
Bak zayıflık atılıyor. Sonra da ne alı veriliyor? A şıkkı diyorum ben. Siz?
Ben daha diyorum.
Evet. A.
Altına mı?
Evet çok güzel. Altın elma verilince dönüşüyor. Kovandan bal toplamak için hangisi kullanılır?
Makas. Makas.
<laughs>
<chuckles> Oğlum hangisi lan bir dakika.
Makas nerede?
Tamam beyler ben buldum.
Ben de biliyorum.
Tamam. Son saniye söylüyoruz, bekleyin. 3, 2, 1 söyleyin.
B B B
C, C, C.
Kamp ateşi.
B.
Allah belanı.
Kamp ateşi.
İmran sağ.
Ya ne bileyim vallahi aklıma kamp ateş geldi de dedim şimdi boğulur arılar.
Sağ.
Boğulursa ölürler.
Ya zaten Görmemeleri için.
Yazıktır ya o ama bir şey. Harbi öyle bir şey var mı lan? Mesela kamp ateşi yaktığımızda bal kovasına harbiden.
Var. Sana saldırmıyorlar.
Oğlum farmları hiç mi görmedin lan?
Hayır, hiç görmedim.
Arı farmını.
Harita için kağıt ve ne gereklidir? Kağıt ve kalem.
Kalem.
<laughs> Ha adam. Lan kalem yok ki oyunda. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Hocam ben biliyorum.
Pusula mükerref.
Aç artık, aç
Tamam.
Bu
artık, aç artık.
Tamam.
soru yanlış bu arada. Bu soru yanlış.
Ben söylüyorum beyler, 3 deyince 3 2 1 pusula.
Mürekkep diyorum.
Pusula diyorum.
Pusula diyorum ben de. Enayi mürekkep.
Mürekkep.
Nereye
Enayi
Oğlum nasıl ya?
mürekkep?
Adem. Mürekkep ne?
Ya pusula ne alaka pusula
Pusula
Allah'ım ya.
ya?
abi, yönünü buluyorsun. Harita yapımında pusula kullanılır.
Adem eşitiz lan.
Allah Allah.
Allah Allah.
Evet. Hangisi kızdırılmadıkça saldırmaz? Kızdırılmadıkça. Şimdi tamam beyler, son saniye söylüyoruz. Son saniye. 3 2 1 Enderman.
Ender.
Enderman.
Evet, herkes Enderman dedi. Enderman'in gözüne bakmadığımız sürece arkadaşlar bize saldırmıyor. Çok tatlı bir hayvan aslında ama işte biraz korkutucu. Hangisi fırında maden olarak kullanılabilir? Maden olarak. Maden.
Yok bence yakıt demek istemiştir.
Yakmak olarak, yakmak olarak. Öyle düşünelim.
<laughs> Evet. Yakmak olarak da olabilir.
Tamam ben biliyorum.
Tamam, ben de biliyorum. Son saniye söylüyoruz.
Kartopu.
Ve aa, oğlum maden olarak lan.
Oğlum.
Maden.
Kar topu acaba eritilebilir mi maden olarak? Beyler ben kar topu diyorum ulan.
Acaba su kovası oluyor mu?
Kar topu diyorum.
Yok ben garanticiyim.
Ne diyorsun?
Sik.
Çubuk mu?
Kartopu.
Ben de kar topu diyorum bu arada.
Ben de kartopu diyorum suya da.
Aa, aha, enayi Ahmet.
Aa. Hayır ilk söylediğini söylüyordu lan.
Hayır.
İlk söylediğini söylüyordu.
Ya bir defol git lan.
Hayır
Hayır.
Defol git, defol git.
vallahi.
Sabahtan beri ilk söylediğini söylüyor lan.
Sus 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 sus.
Son saniye kar topu demedin mi sen?
Hayır.
Ben de kar topu diyorum dedi.
Hayır. Hayır.
Yemin et. Ha?
La oğlum tamam da hep yanlış yaptığımızda ilk baştakini baz alıyorsunuz.
Ya sus hadi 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 hadi.
E oğlum ne yapalım? Senin iyiliğine olan bir şey mi yapacağız? Allah Allah.
Harbi lan.
Hayır.
Biz burada rekabet var. Tabii ki de senin kötü yanlış cevap verdiğini baz alacağız. Allah Allah. Baz al.
Ya yürü yürü lan.
Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Verimlilik büyüsü ne işe yarar? Verimlilik büyüsü tamamdır. A şıkkı, bunu herkes biliyordur zaten. Hızlı kazmaya yarar.
B lan B.
Yani. Aa.
Aa şaka yaptım.
<laughs> Vallahi sayardım ha Ahmet. Ahmet B dedi değil mi Adem?
<laughs>
Ahmet B dedi.
Evet dedi geçiyorsun.
Oğlum bak var ya.
Tamam şaka. Steve'in kız halinin ismi nedir?
Alex. Alex.
Ali C, Ali C, Eli ve ben beyler Alex diyorum.
Lan ne alaka? Ben Alex diyorum, B diyorum.
Alex yani bir zahmet. Bunu herkes biliyordur zaten arkadaşlar. Ve son sorumuza geliyoruz. Minecraft'ı seviyorsan yapman gerekenler: abone ol, yorum
Abone olmak.
Abone ol, yorum yap, ben.
yap, beğen. Hangisi beyler?
D şıkkı hepsi.
Hepsi.
D şıkkı hepsi.
Abone olmak.
Hepsi.
Abone olmak. D şıkkı diye bir şey yok. Abone olmak bence.
Hayır hepsi. Beğenmek diyorum ben de.
Ve yorummuş.
Ben de yorum yapmak diyorum.
Oha, yorummuş gerçekten.
Yapın.
Arkadaşlar o zaman bu soru cevap videomuzun burada sonuna geliyoruz. Soru Avı kanalına açıklamadan ulaşıp abone olabilirsiniz. Tekrar edeyim yani eğer başta anlamayan varsa. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları da tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hadi Ahmet, kapanışı siz yapın. Ve
Gelelim.